Doktor beyin acilde hastası var. Bu ilacı kullanmanızı söyledi.
Tamam.
Çok şükür ateşi de düştü.
Hadi gidelim o zaman.
Ben size demedim bebeği alacağız diye. Sen de bana vedalaşıp bırakacağız dedin. Ben de sana tamam, sonra da karakola götürmek zorundayız dedim.
Tamam ama ben de size dedim ya, ona gözümüz gibi bakacağız. Hatta annemin üzerine söz verdim. Ölmüş annemin üzerine.
Bak arkadaşım, sana güzel güzel izah ediyorum. Bu çocuğu evlat olarak almak istiyorsanız gerekli yerlere başvurursunuz, işlemleriniz yapılır, ancak öyle alabilirsiniz. Benim istememle, söylememle olacak iş değil o.
Tamam ama...
Tamam Necip, tamam. Hadi gidelim. Hadi gidelim, yoksa ben hiç gelemeyeceğim.
Tamam. Havva, sana söz. Nazım'ı alıp evimize geri getireceğim. O artık bizim çocuğumuz. Sen hiç merak etme, tamam?
Hadi Necip, hadi.
Güzel, güzel. Dünürüm orada hastanede, can mücadelesinde. Siz burada böyle muhabbette.
Haklısın da bizim derdimiz de bize yetiyor anneciğim.
Öyle mi? Söylemesem neyse evladım. Söyledim o kadar ikinize de. Götürün bu çocuğu bir an önce verin. Yoksa alışacaksınız. Zor olacak elinizden gittiğinde. Ama dinleyen kim? Beni dinleyen kim?
Biz de kendi kendimize acımızı yaşayalım müsaade edersen.
Tabii yavrum. Ben müsaade ederim çocuğum. Ama siz de kendinize müsaade edin evladım. Şöyle bir ardınızda bırakın bu yaşadıklarınızı. Yapmayın. Bunu kendinize yapmayın.
Ya bak ne dedi oradaki memur? İstiyorsanız yetkili mercilere başvurursunuz dedi.
İyi de öyle ha deyince olmuyor ki bu işler Necip'im. Bin tane evrak hazırlayacağız, araştırması var, etmesi var. Zor.
Ne kolay ki Havva. Hı? Düşün şimdi. Bizim çocuğumuzu alacaklar. Yani orada kim bilir kaç tane çocuk evlat edinilmeyi bekliyor. Ona bizim gibi bakabilecekler mi? Senin için alacak mı bunu? Yok. Ben kararlıyım. 5 sene de sürse bekleyeceğim. Nazım Ali'yi buraya, evimize geri getireceğim.
Nazım Ali de güzel isim ama ya. <laughs> Yani öyle memurun önünde pat diye koyduk ama.
Yok. Nazım benim babamın adıymış.
Ya. E peki hani sen dedin ya böyle 5 sene falan sürebilir diye. Gelince bizi tanır mı ki?
Tanır tabii. Niye tanımasın? Bir sürü kaplanlar, aslanlar falan yıllar sonra bakıcısını tanıyor. Nazım Ali de tanır. Göreceksin. Kucağına geldiği zaman hemen gülümseyecek. Böyle şeyler yapacak.
Aa.
Tanır. İnşallah.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.